Merhabalar, hoş geldiniz. Kanalımda Genshin Impact ile ilgili birçok teori ve bilgi videosu paylaşıyorum ve paylaşmaya devam edeceğim. Ve sizlerden ufak bir ricam var. Eğer teori videoları gerçekten hoşunuza gidiyorsa ve eğleniyorsanız, eğlenebileceğini, hoşuna gidebileceğini düşündüğünüz kişilerle paylaşmanızı rica ediyorum. Burada bir topluluk oluşturmaya çalışıyorum. Genshin Impact'i sevenler ve hikayesini sevenlerle beraber. Bu topluluğun genişlemesi ve benim teorilerimi daha fazla kişinin dinlemesi, izlemesi benim açımdan fazlasıyla motive edici olur. Eğer ricamı gerçekleştirecek olursanız şimdiden teşekkür ederim. Videoya geçecek olursak, bu video hem bir teori hem de leak videosu olacak. Ancak leak o kadar eski ki ta oyunun başlangıcına kadar dayanan bir leak. Oyunun başlangıcında bütün dosyalar leaklenmişti neredeyse ve dosyaların arasında Scaramouche ile ilgili bir dosya vardı. Scaramouche ile ilgili dosyada dosyanın isminde Scaramouche'un Catalyst kullanıcısı olduğu yazıyordu. Ancak bu çok spekülatif bir leak. Yani ne olduğunu anlamamız zor. Doğru da olabilir, olmayabilir. Ancak benim teorimle beraber bunu destekleyeceğiz biraz. Teori şu şekilde Heizou üstünden ilerleyecek. Belli ki Heizou ile beraber daha farklı bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Daha farklı bir oynanış sunmaya çalışıyorlar oyunculara. Silah kullanmayan bir karakter Heizou. Yumruk, tekme vesaire kullanıyor. Ve teorinin ikinci aşamasına geçecek olursak Heizou ile başlattığımız teori Scaramouche'un geçmişiyle devam ediyor. Scaramouche geçmişinde bundan başka bir videoda bahsettim. Kanalımda bulabilirsiniz videoyu. Veya ben oraya buraya bir yere koymuşumdur, şu anlık bilemiyorum. Scaramouche geçmişinde birçok olay yaşıyor. Aslında kendi özgeçmişinde bir demirci ve beraber çalıştığı bir demirci daha var tecrübeli. Scaramouche'un kendisi de oldukça tecrübeli bir demirci. Kılıç dövmeyi etmeyi biliyor. Ancak yakın arkadaşı dövülen kılıçlarla öldürülüyor ve bu durumdan ötürü kendi içerisinde bir intikam hikayesi var Scaramouche'un. Ve bu intikamla beraber silahlardan nefret ediyor. Silah kullanmak istemiyor. Kılıç kullanmak istemiyor ve kullananlardan vesaire vesaire nefret ediyor. Nefret kusuyor. Scaramouche'un olayı bu geçmişiyle ilgili. Şimdi bunu leak'e nasıl bağlayacağız? Scaramouche bu kadar nefret ettiği bir şeyi kullanmaz. Ve Heizou burada bizi şöyle ışık tutuyor. Eğer Catalyst kullanıcısı olacaksa Scaramouche, Heizou gibi Catalyst'i kullanmayacak. Ancak şöyle bir leak daha vardı. Bu leak de yanlış hatırlamıyorsam 2 veya 3 ay önce çıkmış olması lazım. Ancak bu leak de çok spekülatif bir leak. Ne olduğunu bilemiyoruz. Güvenilir bir kaynaktan değil, kaynağı belli bile değil hatta neredeyse.
Şöyle bir dedikodu diyeyim sizin için. Hadi leak demeyeyim, dedikodu diyelim buna. Eldiven türü bir silah geleceğiyle ilgili bir leak var. Gauntlet. Eldiven. Baya baya eldiven. Yani Monk gibi düşünün. Monk'ları biliyorsanız. Yumrukla işini gören bir karakter. Yumruk vuruyor. Tekme vuruyor. Heizou gibi. Ama katalist kullanmayabilir. Yani buradaki uçuk bir teori, uçuk bir leak. Ama Scaramouche geldiğinde yeni bir silah türü de gelebilir Scaramouche'la beraber. Bir Gauntlet. Gerçi şimdiye kadar elinde bir eldiven görmedik Scaramouche'un ama onu farklı bir şeye bağlayabilirler. Hani bilemiyorum şu an. Hikayesel gelişmeleri beklediğimiz için ve bu konuda çok gelişme olmadığı için daha fazla teori üretemiyorum mantıklı olarak. Hani burada bir Gauntlet görebiliriz Scaramouche'un elinde veya onu görmesek bile Catalyst olarak gelecek %100 ve Catalyst'i Heizou gibi kullanmayacak. Tekme tokat girişecek düşmanlara. Scaramouche ile ilgili bunları rahat rahat bekleyebilirsiniz. Hani ben bunların yine garantisini sunuyorum. Ama şunu da bilin tabii, ben bir MiHoYo çalışanı değilim. Leaker da değilim. Leaker olsam zaten evime gelecek para cezasını kaldırabilir miyim onu da bilmiyorum. Bunları reddediyorum. Bütün sorumluluk Google Play'e aittir. Benimle ilgili herhangi bir sorumluluk yoktur. Ama teoriler doğrultusunda Scaramouche %100 Catalyst gelecek ve bana soracak olursanız %100 bir şekilde Heizou gibi tekme tokat dalacak. Scaramouche'u seviyorsanız, benim gibi bekliyorsanız bunları rahat rahat bekleyebilirsiniz. Hatta %100 değil, %101 bekleyebilirsiniz. Bekleyin. Catalyst olarak gelecek, tekme tokat dalacak. Söylüyorum. Bu videoyu daha sonradan paylaşacağım Scaramouche geldiğinde. Ben size demiştim diyeceğim. O zaman o vakte kadar kendinize iyi bakın.